Sevgili yemek severler, ben Yağız İzgül. Haftanın üç günü yepyeni videolarla kanalda birlikteyiz. Bu videolardan an be an haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Her zaman da yemek yapmayacağız. Bugün işin birazcık daha böyle romantik tarafındayız. Neden romantik tarafındayız? Çünkü hanımların, kadınların aklını başından alan üç mutfak hareketini sizlerle paylaşacağım. Yemek yapan erkeğin çekiciliği diye bir şey varmış gerçekten. Ben bunu öğrendim. Ee, neyse daha fazla paylaşmak herhalde var herhalde böyle bir şey. Peki ama neden böyle bir hikaye var? Neyi biz böyle daha farklı yapıyoruz? Aslında bir şey daha farklı yaptığımız yok. Fakat hakikaten bazı hareketler var ki bana sorarsanız tamamen şov ama gerçekten şayet romantik bir akşam yemeği planlıyorsanız, şayet sevdiğiniz bir kadının gözüne girmeye çalışıyorsanız, öyle bir fırsatınız varsa bu hareketleri mutfakta yapmanızı öneriyorum. bir. Tek elle yumurta kırmak. Hiç akla kara bir şey değil. Niye bu tek elle yumurta kırmak bu kadar cazip bir şey? Hiçbir şekilde anlayabilmiş değilim. Ama esasında göründüğü kadar kolay da değil. Evet, şimdi görmeniz açısından daha minik bir kase alalım. Daha rahat görülsün. Şimdi yapmanız gereken tek şey dediğim gibi tek tık ve ondan sonra aralama. Bakınız, tık, kavradım, açıyorum ve sonra da şovunu yapıyorum şöyle çekerek. Wow, acayip seksi. Bir daha göstereceğim. Tık, tek tık, kavradım, araladım. İkinci hareket tabii ki şefin silahı bıçağı. Bıçak kullanımı, bıçak kullanımı muazzam bir şovdur arkadaşlar. Dünyanın en kolay işidir, en kolay işidir derken yanlış anlamayın. Tabii ki zamanla kazanılan bir meleke ama bunu bir kere kullanmaya başladıktan sonra ondan sonra çok rahatsın, öyle söyleyeyim. Şimdi alın önünüze bir sekiz on tane soğan. Bakın göreceksiniz, yaptıklarımı uyguladıktan sonra söylediklerimi doğru uygularsanız eğer birinci soğanda sekizinci soğanı kesmeniz çok farklı olacak. Soğanı aldınız, tepelerini kestiniz. Ortadan ikiye kesiyorsunuz. Bu şekilde keserseniz piyaz, bu şekilde keserseniz jülyen. Şimdi soğanla genellikle gösterilir bıçak hareketi. Bıçağı hızlı kullanmanın püf noktaları nelerdir? Her şeyden önce buradaki en önemli hikaye sizin sağlığınız. Bir anda bıçağı hızlı kullanacağım diye saçma sapan işlere kalkışmayalım lütfen. Çok önemli bir püf noktası var. O da sol eli, daha doğrusu atıl eli diyeyim solaklar için.
Atıl elinizi tutarken parmaklarınızı büküp pençe yapmanız lazım. Bu pençenin amacı öncelikli olaraktan ellerinizin ucunu, tırnaklarınızın ucunu korumanız. Tutacağınız malzemeyi şu şekilde tutmanız lazım. Neden? Çünkü bu şekilde tuttuğunuz zaman bıçağın yüzünü bu pençelere dayıyorsunuz arkadaşlar. Bu pençelere de pençe yaptığınız boğumlara dayadıktan sonra bıçakla kese kese itiyorsunuz. Bu şekilde yaptığınız zaman bıçağın sizin tırnaklarınızı kesme şansı yok. Bakın deneyin şöyle. Bakın dediğim şekilde yavaş yavaş başlıyorum. Parmağımı ite ite gidiyorum. Ortasına geldikten sonra tekrar çevirdim. Aynı tutuş ve devam. Ve böyle hızlanıyorum. Hikaye bu. Gördüğünüz üzere. Sonra bir daha çevirdim. Aman ne kadar zor. Büyük şovlar büyük şovlar yani. Ama öyle demeyin işte, günün sonunda hepsi <laughs> yemek yapan erkeğin çekiciliğine çıkıyor. Bayılıyorum büyük. Neyse, hem konuşup hem kesebiliyorum. Çünkü artık öyle bir alışkanlık kazandım ki, öyle bir alışkanlık kazandım ki elim artık kendiliğinden gidiyor sevgili seyirciler. Evet, bu şekilde bol bol soğan alıp deneyin. Bakın göreceksiniz, çok hızlı bir şekilde doğru uygularsanız hızlanacaksınız. Tamamen işin şov kısmı. Üçüncü hareket tavayı çalkalama, soteleme hareketi. Bu hareket de son derece basit bir bilek, e, bilek hareketinden ibaret esasında. Şu, ya, şu değil. Genellikle dışarıdan bakanlar bunu böyle yapıyor. İleri geri, ileri geri, öyle bir şey yok. Tavayı eğip burada dalgalanmayı sağlayıp bu şekilde geri atmak. Bunu yapacağınız harekette şu hareket oluyor arkadaşlar. Hop, hop. Bu şekilde burada dönme olacak. Şimdi göreceksiniz. Muazzam etkileyici bir hareket. Ne o? Soteleme hareketi. Aa, hele bir daha ateş çıkarırsanız var ya, tadından yenmiyor. Şöyle bir şey yapacaksınız. Önce hatta ateş de çıkaralım. Burada ateş müsait. O yüzden bol bol yağ koyuyorum. Dediğim gibi önemli olan yağ ve malzemeyi harmanlamak. Tamam, hazırda soğanlar da var. Atın şöyle. Bu hareketi yaparken bu taraftan yağı da sıçratmamanız lazım. İleri geri, ileri geri. Madem hali hazırda bu teknikleri gördük. İşte ise şu soğanların üzerine yumurta da kıralım, israf olmasın, daha sonrasında yiyelim. Alın size bir de öğrenci yemeği çıkarttık üstüne. Oh, aman ne güzel. Biraz daha soteye gidiyorum. Eğer ateş çıkarmak istiyorsanız kuvvetli ateşte, burada bol yağ kullanmamın sebebi oydu. Yağ yanar, işte ne bileyim sirke yanar. Ee, şu şekilde biraz yağla ateşi buluşturmanız lazım.
Evet. Kadınların ağzını açık bırakan üç hareket mutfakta. Neyse, hali hazırda bu kadar çalışmışken hiç değilse israf da yapmadan demin dediğim gibi şu yumurtayı da şöyle alıyorum. Bir de soğanlı yumurta yapayım kendime. Sevgili arkadaşlar, bugün böyle enteresan didaktik bir video ile gittik. Dediğim gibi haftanın üç günü videolarımız yayında. Bu videolardan an be an haberdar olmak istiyorsanız şayet kanala abone olmayı unutmayın. Bu gibi videolarla da devam ediyor olacağım.